Of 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 abi. Ohoho. Abi ben neyim ya? Yat lan aşağı. Selamlar, videoya hoş geldin. Bugün en az oynadığım A D C Nathan'la karşınızdayım. Videoyu kısacık bölüyorum. Sizlere build uygulamasından bahsedeceğim. B B M L build uygulamasını telefonunuza indirerek tüm e-sporcu ve YouTuber'ların build'lerine erişebilirsiniz. Her kahramana maçlara göre üçten fazla build'leri de eklemişler. Uygulama içerisinde benim de build'lerim mevcut arkadaşlar. Uygulama bizlere counter kahramanlar, seçim aşamaları ve hangi kahraman kolay, orta, zor şeklinde detayları da sunuyor. İndirdikten sonra kendi profilinizi oluşturup diğer kullanıcılarla da paylaşabilirsiniz. Instagram sayfalarında da yirmi K elmas çekilişi var. Katılmak isterseniz göz atmayı unutmayın. Nathan'ı pek oynamıyorum. Videolarda da zaten benden pek görmüyorsunuz. Halbuki Nathan e, uzun süredir metanın göz bebeği. Özellikle son zamanlarda çok çok daha fazla tercih ediliyor. İşte pro oyuncular e-spor maçlarında ya da ne bileyim tryhard maçlarda görmeye alışık olduğumuz karakter. Ben pek oynamıyorum arkadaşlar. E, çünkü koridor aşamasında geri düşebiliyorsunuz. Dikkatli oynamanız gerekiyor. Ve yani karakter bir tık bana uygun görmüyordum. Tabii son zamanlarda güçlü olduğu için bir videosunu da çekmek istedim. Daha çok böyle sebeplere koridor esnasında değinmek istemiyorum. Hata yaparsam sıkıntı yaşayabiliriz. Karşıda Atlas var. Kalkan falan girdim. Normalde saflaştırı girsem daha iyi olabilirdi ama koridoru kazanmak istiyorum. Nathan hakkındaki kalan düşüncelerimi maç sonunda değineceğim. Maç sonunda anlatacağım. Nathan'ı biliyorsunuz zaten, dakika geçtikçe güçlenen bir A D C. Şöyle bir start yapalım. Zırh botu alırız. Koridorda agresif oynayacağım. Aegis girdik. Solo Q maçı olmasa saflaştırı koyardım ya da fiskeyi. Şöyle bir bilginiz olsun arkadaşlar. Avantajı alırsam güzel olur. Tamam, yarı can avantajını aldık. Bir tane de Q vurursak, gelirse yenilemesini alırsak mükemmel olur. Dostlarım bu arada videoyu şimdiden beğeni atarsanız sevinirim. Aa yalnız Ritel de vuruyor. İşte koridor aşaması Nathan maalesef ya. Şimdi bir de W vurur bize. Aynen öyle. Koridor aşaması Nathan bayağı zayıf ya. Çok dikkatli oynamanız gerekiyor. Uzaktan dürtmeniz gerekiyor. Ve bir Q daha vuralım. Güzel W'sunu kaçırdı. Hayabusa'ya karşı da Aegis işi yapar. Tabi ekstra olarak iyi pozisyon almam gerekecek Atlas'a karşı. Oyun geçtikçe maç bizim açımızdan daha iyi geçecek. Hava rüzgarı falan da alabiliriz bu arada bu maç. Böyle bir iriteli baitlemek adına buna vuruyorum da bu bende kalacak böyle giderse. Bende kalması bir tık daha iyi oldu. Arka çalıda mı reset alıp gelmiş. Aman dikkat, ölmeyelim. Buraya bir counter gank gelirlerse ölürüz.
Karşı takım pikleri bu arada çok güzel arkadaşlar. beşi de o kadar iyi ki. Bizim piklerle kıyasladığımızda çok sıkıntı. Bu maç bir yorulacaksın Jin diyor ama tabi burası belli olmaz. Solo iki olduğu için burası ya belli değil. Level avantajını yok alamayacağız. dört oluyor muyum şu büyük minyonla? Olursam direkt üstüne atlayacağım. Tabii. Bir daha vuralım.
Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Tamam, şimdi bu avantajla beraber ekstra bir şey yapmam gerek.
Düşman katledildi.
Madem bu takası yaptık, gerçekleştirdik.
Düşman ikide iki attı.
Bunu bilerek baitliyorum şu anda. Yenilememi almasaydı iyiydi.
Kaplumbağada toplanın. Bir düşmanı katlettin.
Gördün kral. Ultim geldi maalesef. Tahmin edemedim ben. Arkadaşlar Atlas aşağıda. Lunox'u görmüyorum ama ben buraya vuracağım. Ben Lunox da aşağıda. Tamam, herkes aşağıda. Buraya rahat rahat vurabiliriz.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Ne kadar gold alırsam o kadar iyi.
Toplan!
Irithel de doğdu geliyor zaten. Hemen bir base'e gidelim. Hiç beklemeyelim.
Geri çekil.
Bir ya da iki tane minyon kaçıracağız ama önemli değil. Alacağımızın fazlasını aldık. iki bin beş yüz gold'umuz oldu. Irithel de hata yaptı zaten.
Düşman katledildi.
Böyle bir hata yapacağını bekliyordum.
Düşman katledildi.
Güzel. Turtle'ı verdik ama en azından direkt üstüne atlayıp W Q patlatacağım bu arada. Kral kuleden de hasar yedin ama Ghost'unu bastı. Tamam, Ghost'unu aldık. Bu da çok iyi. Benim ultim yine yirmi saniyede geliyor. Şöyle bir Q basalım. Ekstra bu yengeci alırsam tatlı olur. Ultim on saniye var. Tekrar mı reset aldı o? Muhtemelen.
Düşman katledildi.
Atlas'a dikkat edelim. Saflaştırla girmedik. Ona göre oynayacağız oyunu. Arkadaşlar ben çok agresif A D C koridor oynadığım için böyle bir tercihte bulundum.
Düşman katledildi. Geri çekil.
Ya benim oyun tarzıma uymuyor saflaştır. Bozuyor beni. Karşıma kim gelirse gelsin full böyle agresif oynuyorum. Yanlış siper seçimi de oyunculuğumu çok etkiliyor. Kullandım mı ultini?
Tamam o öldü, bu da ölür.
Katledin. İki de
Nice. iki de ikiyi koyduk burada. Şimdi Aegis'im var. Hayabusa gelse beni kesebilir mi? Kesme ihtimali var bu arada. Hayabusa'nın gücünü biliyorsunuz zaten çekmiş olduğum videolarda. Tamam, sıkıntı yok. Al kuleyi.
bir kuleyi katil.
Bana birazcık can basar mısın? Teşekkür ederim. Oynarız bu arada oraya. Buraya oynarız bu arada. Çok iyi hasarım var.
Takım arkadaşın katledildi.
Ah be, güzel risk attı. Tamam neyse. Abi ulti geldi. Çok tatlı hasar çıkarttım da Lunox bizim Granger'ı affetmedi maalesef. Buraya doğru, buraya doğru. Buraya doğru getir. Hayabusa burada. Bırak bırak bırak. Bırak bırak bırak. Resetleyelim. Şurada tut. Biz ki ulti yiyeceğiz. Geldi ultisi. Bizim çocuklar ulti atmasını bekleyeceğim.
Düşman kaplumbağayı katletti.
Fight başlatacak pikimiz. Tamam, burada olay çıkacak gibi. Evet, tahmin ettiğim gibi. Abi benim girişe bakar mısın?
Katledildi.
Çok kötüye önden girdim ya. Keşke şu sol taraftan girseydim. Neyse, en azından fight'ı aldık. Double kill. Yani okeyi var ama Freya botu açıyor. Sterlium tırpanını çıkalım. Arkasına kutsal kristal yapalım. Daha sonra hiç beklemeden doğa rüzgarını kesinlikle alalım arkadaşlar. Bottaki farmı alabiliriz. Tapta da çok güzel farm alanı var. Freya üzerimize atladığı gibi ölüyoruz bu arada. Umarım sağda solda bir yerde değildir. Bot lane'i pushlamayacağım o yüzden. Evet, tahmin ettiğim gibi adam beklediği yeri gördünüz. Gitseydik ölmüştük.
Toplan!
Gelsenize buraya beyler.
Toplan! Kuleniz saldırı altında.
Aynen.
Takımın bir kule yıktı.
Freya red'i aldı. Bu Freya'ya beni salmaları çok mantıklı.
Düşman katledildi.
Bu arada olsa kafalama girerim de ilhamım var. De ilham olmasa da tekler benim.
Bir düşmanı katletti. Takım arkadaşın katledildi.
Güzel. Sabreden derviş muradına erermiş diye boşuna dememişler. Alalım Lord'u. Başla Lord'u hemen eritiriz. Başla başla vur vur vur. Smite'ın var mı? Var.
Takımın lordu katletti.
Lunox sargı çalıda bekliyor. Evet, tahmin ettiğim gibi. Rakip de fena oynamıyor. Karakterlerinin ne kadar hasar çıkartacağının farkındalar. Ben hala Atlas'ın ultisi var.
Takım arkadaşın katledildi.
Dönemiyorum o yüzden oraya.
Düşman katledildi.
Nice. Al onun ultisini.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
W'yu attığım yere bakar mısın? Sonra elim çarptı ya.
Takım arkadaşın katledildi.
Bu öldü. Ultimi burada saklayacağım. Bunu bir keselim.
Bir düşmanı katlettin.
Aa bak yanlış item'a tıkladım mı? Yok. Daha bitirmemişim. Kafa eski kutsal kristalde kaldı.
Takımın bir kule yıktı. Toplan. Geri çekil.
Geliyorum kankam. Var mı ulti multi bir şey?
Kuleniz yıkıldı.
Kule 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 lan kule lan. Lan oğlum kuleye vursana.
Katledildin.
Brocum tower'a vursan benimle beraber.
Düşman seri katile bağladı.
Ölüşümüze bakar mısın? Kepaze gibi öldük ya. Of hasara bak. Yeterler onu. Biraz erken şemsiye. Takımdan flame gelmiş mi? Kuleden de üç K hasar yemişim ya. Kuleye alacağım diye var ya. Neyse ki gold'umuz fena değil. Güzel. Karşı A D C'den öndeyiz. A D C diff'i koymuşuz. Ben bu adamı direkt atlayacağım bu arada. İnşallah bana tek atmaz.
Kuleniz saldırı altında.
Arkadaşlar Aegis'i basıyorum çünkü yamultabilir beni.
Bir düşmanı katlettin.
Tamam. Hiç şakaya gelmez.
Takım arkadaşın katledildi.
Vursun vurmasın yani umurumda değil. Direkt basarım abi Aegis'i. Geldim, oynar mıyız oraya? Evet oynarız. Devam edelim.
Düşman katledildi.
Nereye kaçıyorsun ha?
Bir düşmanı katlettin.
Tamam öldü bu da.
Alalım ya. Dakika on bir. Bir önemi yok. Granger almış abi. Lord'a yirmi saniye var yalnız. Buraya pushlayıp Lord'a geçmemiz lazım. Lord, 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 Lord.
Toplan!
Lord red de alabilirim.
Toplan! Toplan! Geri çekil!
Geleceğim, bekleyin. Bekleyin baba. Acele etme. Bak biri solo. Bak Lord var, solo yakalanıyorsun. Tepe baksa keşke azıcık.
Kuleniz saldırı altında. Kendimizi salmayın. Bunu halledebiliriz. Düşman katledildi.
Güzel.
Takım arkadaşın katledildi.
Öldüm ben de.
Düşman ikide iki attı.
Lunox var ya bitirdi bizi ya. Granger çok kötü sattı orada.
Düşman üçte üç attı.
Oh, düşman üçte üç attı. Ben şimdi büyü direnci mi almak zorundayım gerçekten ya? Zaten duvar rüzgarı almak zorundayım. Bir de üstüne büyü direnci almam. Bu eşyaları çıkmam beni çok şey yapıyor. Geri düşürüyor. Hadi G G yap bir şeyler. Birazcık daha kayıtla. Diyeceğim de zor gibi ya. Gitti Lord. Belki bir ihtimal. Yok yok.
Düşman lordu katletti. Takım arkadaşın katledildi.
Ormancının bak girişe bak. Bak oğlum.
Buraya kadar.
Aa kesti lan. Ya ben büyü diren-, şey, büyü direnci alırsam bu sefer hasarım çok sıkıntıya girecek. Adamlara istediğim hasarı vuramayacağım.
Takımın bir kule yıktı.
Ya benim en azından bir adalet kılıcı almam gerekiyor. Şart.
Buraya kadar. Kuleniz saldırı altında.
Güzel.
Kuleniz yıkıldı.
Geliyorum Lord'a hemen bir eritelim. Freya'yı gördük orada. Buraya push deyip böyle gideceğim. Arkalarından oynayacağım.
Düşman katledildi.
Bizim çocuklar oynarlarsa winlettiririm orayı.
Bir düşmanı
Bunu indirdim aşağı. Yakalayabilir miyiz onu? Ghost bastı. Ghost'u nasıl duruyor bunun? Fight bitti. Devam etsenize. Bunu bir de açabiliriz aslında. Şey, doğa rüzgarım var ya da burada şey de yapabilirim. Birine kafa atabilirim. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Oğlum ultiyi keşke baştan açsaydım. Boş boşuna doğa rüzgarı bastım ya.
Red'i alalım. Bir tanesi kalmış. Of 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 abi. Oho. Abi ben neyim ya? Yat lan aşağı, dörtte dördümü çaldılar, penta alırdım. Abi adamlar mal oldu, mal oldu. Gel lan. Abi adamlar adeta mal oldu ya. Seviyecim de gitti. Tamam, en az oynadığımız A D C olabilir ama biz de yapıyoruz bir şeyler. Ama asla Aegis falan tavsiye etmiyorum. Jin kamu spotu. Altını çize çize yazıyorum bak, söylüyorum. Benim bu oyunda en iyi yaptığım şey konum almak olduğu için bir tık bu tarz toplara, risklere giriyorum açıkçası. Bu tarz toplara girmenizi pek tavsiye etmem. Dostlarım, e, Nathan'ın neden oynamıyordum? Arkadaşlar şimdi şöyle bir gerçek var. E, Nathan koridorunda takımınız size destek olmazsa, ben de genelde bireysel olarak bu oyunu oynadığım için geri düşebiliyordunuz. Mesela pro maçlarda bol bol oynanıyordu bu karakter. Ne bileyim işte hala oynanıyor gerçi. Son zamanlarda bayağı bir yükselişte. Objektif alma konusunda çok iyi olduğu için ne bileyim Lord eritme, kule eritme. O yüzden zaten <laughs> kulelere bol bol öldük bu maçta. Kuleler canımızı sıktı. Hani objektif bakımından toplu bir şekilde oynarken karakter okey. Maç uzadıkça da okey ama şimdi lane aşamasında çoğu karakterden dayak yiyebiliyorsunuz. Mesela karşınıza gerçek anlamda bir Xia'ya geldiğinde sizi mahvedebilir. Evet, Xia'ya birçok karakteri koridorda yeniyor ama ilerleyen dakikalarda da Xia'ya cevap veremiyorsun. İşte ne bileyim Moskov'a cevap veremiyorsun. Bir Roger'a cevap veremiyorsun. Bu tarz birçok A D C size sayarım. Takımınızın desteği gerekiyordu. Ben de bundan dolayı pek oynamıyordum Nathan'ı. Çünkü ne zaman Nathan oynasam başıma hep aynı şey geliyordu. Bol bol maçları kazanıyordum bu arada. Nathan oranım da doksan yüksek. Diğer hesaplarımda da aynı şekilde seksen beşin üzerinde. Fakat hep aynı olay abi. Maçta geri düşüyorum. Farm atıyorum. Safe kalıyorum. Farm farm farm. Daha sonra objektif lord maç kazan. Sürekli aynı böyle kısır döngüde olduğum için Nathan'dan soğumuştum açıkçası. Bundan dolayı oynamıyordum. Hani abi hep aynı şeyler başıma geliyordu ya. Hani böyle laning'i yani koridor aşamasını ezip maçı böyle bir şekilde kartopu etkisiyle bitirme olayı yaşamadığım için pek fazla Nathan videosu çekmiyordum. Ama madem metada son zamanlarda çok yükselişte, bir de farklılık olsun diye bir videosunu çekip atayım dedim. Evet dostlarım, videoyu beğenerek bana destek olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.
Hatred is now my companion.